Deniz kahvaltısını bitirdikten sonra
Çocuklar, kitapları bırakıp bana bir bakar mısınız? Size harika bir sürprizim var.
Larında olan bir sabahları gelen
Tekrar edelim.
Suyu içerdi çünkü kahvaltıda annesi.
Ekrandan takip eden, sizleri merak eden annelerimiz var ya hani. Ki hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ay.
Kerem, değil mi? Kerem. Kaldık arada. Kucaklayayım seni, kocaman kucaklayayım seni ben. Ah canım. Sen adını? Ahmet, tamam. Sen üç erkek kardeşsiniz değil mi siz? Tamam.
Herkes sarıldı da ona sarılan olmadı. Hala da beni kucakla diye geldi.
Merhaba. Hoş geldin. Ben Nur'u tokalarından tanıdım.
Ebrar'a sarılan olmadı. Ebrar da geldi bana sarıldı. Ben lütfen buradaki çocuklara gelin ve sarılın diye sosyal medyadan duyuru yaptığımda birçok anne hey o biz buradayız dedi ve gelmek istedi. Ve elleri de boş gelmediler. Anne eli değmiş yaprak sarması, anne eli değmiş poğaça, anne eli değmiş kek yaptılar, getirdiler. Ve buradaki çocuklarımıza elleriyle yedirdiler, sarıldılar, kokladılar onları. Ve çocuklara hep şunu söylediler. Merak etme, ben buradayım. Anneler gününde anne olmak veya o çocuğu doğurmuş olmak önemli değil. O çocuğa annelik hissi verebilmek önemliydi. Bu duyurumuzdan sonra birçok anne geldi ve bu hissi burada yaşattı. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Oralardan var siyah.
Derneğimizin gelin çocuklarımıza sarılın Anneler Günü'nde demesiyle yollara düştük. Ve buraya annelerimizin de yaptığı poğaçalar, kurabiyeler, pastalarla geldik. Bu çok anlatılabilecek bir şey değil gerçekten. Sözcüklerle ifade etmek çok zor. Sadece şunun farkındayız. Anne olmak için doğurmaya gerek yok. Annelik aslında her kadında var. Sadece bunu o çocuklara hissettirmek istiyoruz. Dediğim gibi kimsenin yerini tutamayız ama biz bir anne olarak buradayız. Size sarılmak ve dokunmak istiyoruz.
Bir arada olursanız biliyorum. Ayrı ayrı olursanız bilemiyorum. Havuz tatili mi, deniz tatili mi?
Hiçbirimiz birbirimizi tanımıyorduk. Mesleklerimiz, statülerimiz hakkında hiçbir bilgimiz yoktu. Ama burada anne yüreğiyle birlikte olduğumuz için sanki uzun zamandır birbirimizi tanıyormuşuz gibi hareket ettik. Çünkü amaç, hedef ve duygular aynı.
Bak yan masalardan
Anneler Günü vesilesiyle çocuklarımızla buluşmaya geldik. Bir nebze anne olabildiysek ne mutlu bize diyorum.
Duygularımı anlatamıyorum. Çok mutlu oldum onları yüz yüze görmekten, onlara sarılmaktan. Çok mutluluk duydum.
Çok gelmek istiyordum. Anneler Günü vesilesiyle de burada olmaktan çok mutluluk duyuyorum. Her zaman buraya gelmek istiyordum ve bu bizim için güzel bir vesile oldu. Çocuklarla beraber olmak, onlarla beraber şu anı şurada paylaşabilmek bizim için, özellikle de benim için çok kıymetli.
Bugün çok güzel bir gündü. Anneler gelmişler. Çok mutlu oldum. Hatta bir tane anne vardı. Benim için gelmişti. Çok teşekkür ediyorum ona. Çok seviyorum hepsini. Yani onlar bizi tanıyorlardı. Biz onları tanımıyorduk. İyi ki geldiler. İyi ki tanıştık. Hepsini çok sevdim.
Tuğba öğretmenimiz bu atları getirmiş bize.
Güzel geçti. At boyadık. Yemek getirmişlerdi. Sarma, poğaça hepsi çok güzeldi. Zaten çok seviyorum sarmayı da poğaçaları da. Ellerine sağlık.
Onlar bize poğaça, sarma falan getirmişti. Sarmayı da çok seviyordum. Sarmayı görünce çok mutlu oldum. Hatta şöyle atlar boyadık. Çok eğlenceliydi. Çok güzeldi. Çok güzel bir gün geçirdim.
Gıdıklaya gıdıklaya severim Ömür. Ay gıdıklarım. Deli deli sen.